Ya kayısı hasadı çok şükür elhamdülillah. Rabbimin verdiğine şükürler ediyoruz. Ama geçen senelere göre kayısı verimi çok düşük. Biz de yani düşük olan kayısıda fazla işçi eleman ihtiyacımız da olmadı. Kendi aile içinde halletmeye çalışıyoruz. İşçi tutmadık. Yakın çevrede bir iki kişi öyle bir yardıma getirdik. Başka da işçi tutmadık bu sene. Kayısı fazla olmadığı için işçiye de pek gereksinim duyulmadı yani burada. Yani geçen senelerde biz Urfa'dan, ondan sonra Adıyaman'dan aileler getirdik. Burada işte onların iaşesini, ondan sonra çadırını hepsini temin etmiştik. Ama bu sene öyle bir durum olmadı. Yağışların çok olması, çiçeklerin çürümesi, ondan sonra donun vurması, don olduktan sonra kayısı hasadı çok az oldu. Yani maksimum diyeyim geçen seneye göre 1/4 bir mahsul elde ettik. Malatya genelde çok duyduğumuz var. Dolu yarası olan çil, yani yağıştan dolayı çil oluyor zaten. Yağıştan dolayı çil olan yer çok. Ama elhamdülillah biz bahçemizden memnunuz o konuda. Suyumuzu kendimiz elde ediyoruz. Bu sulama birliğinin suyuna kalırsa zaten <laughs> meyve ağacını yetiştiremiyor zaten. Şükredip hamd edip şükrün hamdın da edasını yapmak gerekiyor. O yüzden öşür var yaş meyvede. Yani ben tavsiyem bütün Müslümanlara, bütün insanlara, özellikle depremzedelere, şu anda muhtaç olan insanlara, bu öşürlerin böyle muhtaç sahibi, ondan sonra geçimini sağlamayan, yani şu pahalılık ortamında kendini geçindiremeyen insanlara herkesin bizzat bunu vermesi gerekiyor. Yani bir insanlık görevi olarak vermesi gerekiyor. Yani öşürünü verdik, zekatını verdik. Rabbim de veriyor işte elhamdülillah. Şu anda açıklanan bir yevmiye tam net bir bilgimiz yok. Çünkü kayısı çok az olduğu için geçen seneler mesela duyuru yapıyorlardı, mesaj gönderiyorlardı Tarsim'den şey. Ama bu sene herhangi bir şey yok ama 440 TL diye duyduk. Ama biz ne veririz? <laughs> Rabbim inşallah bize bol verir, biz de onlara bol veririz.